Arkadaşlar merhabayın. Akşam gece bilmiyorum kaç saatlerinde Keşan'da evime hırsız girmiş. Ee, hırsız vişne çürüğü renginde bir komodinimi almış. Ondan sonra lila rengi gene bir komodini, puf takımını almış. Ee, süpürge makinesini almış. O da bir pembe renginde, lila renginde. Beko marka plazma televizyonu çalmış. Ee, bu hırsıza sesleniyorum. Onu ödüllendireceğim. Kardeşim aldın alacağın kadar. E, yani niye eşyaları elliyorsun sen? Hırsız kardeş sana sesleniyorum. Neyse geleceğim senin paranı vereceğim. Sakın eşyaları sağa sola satma. Verme. Beni telefon numarasından Messenger'dan ara. Senin ben paracını vereceğim kardeşim. Neyse elini emeğini vereceğim. Allah razı olsun. Hırsızlık yapmışım. Bravo. Güzel bir hırsızlık o. Öyle fazla eşya sağa sola hırsızlık yapmayın. Adam gibi bileğinizle çalışın. Adam gibi adam olun. Öyle hırsızlıkla adam olunmaz. Tamam mı? Ama senin paranı vereceğim ben. Bir şeyi satma. Ver parasını da benden al. İBAN'da hemen açacağım senin paranı kardeşim. Tamam mı? Eşyaları da orayı bırak. Sağa sola atma. Nasıl bir hırsızsan Allah razı olsun. Bravo. Güzel bir hırsızmışım.